Tanesi iş güç enerjidir. Tabii iş güç enerjide formül bilmeden yine yapamıyoruz. Burada ana formülleri yazdık arkadaşlar. Formülleri kesinlikle ezberlememiz şart. İş nedir? Kuvvet çarpı aldığı yol. F, F çarpı X. Bakın ne yazmışız? Fox diyelim arkadaşlar. Bakın bir T V kanalı değil mi? Fox diyelim. İş eşittir Fox diyelim. Unutmayalım, evet. Sürtünmenin yaptığı, sürtünmenin yaptığı kuvvet değil mi? Ters yönde cismin hareketine yapılan işti. Kuvvet çarpı yol ama sürtünme neydi? Hocam hatırlayalım. Komagene çarpı x. Demek komagene çarpı x'ten yine sürtünmenin ters yönde yapılan iş olduğunu unutmayalım. Güç neydi? İş bölü zaman ve enerji bölü zaman. Bakın watt diyelim. Watt ne demek? Ne demek diye unutmayalım. Veya et diyelim ve eti diyelim, fark etmez. Enerji bölü zaman da gücü eşittir. Tabii ki burada arkadaşlar enerji formüllerimiz var bakın. üç tane enerji formülümüz var. Birincisi bakın kinetik enerji bir bölü iki m v kare. Dönen cisim enerjisi bir bölü iki I v kare. Yayın enerjisi bir bölü iki k x kare. Bakın hepsinde bir bölü iki olduğunu unutmayalım bakın arkadaşlar. Bakın kütlelerinde mesela e, kinetik enerji o zaman M var. Dönen cismin I'sı var. Eylemsizlik tor torku var. Yayın tabii ki K'sı var. Hepsinin karesi var. Hız olduğunda hızın karesi. Açısal hız olduğunda açısal hızın karesi. Tabii ki yayın uzaması olduğunda x'in karesi. Demek ki hepsi aynı kalıptan çıktığını unutmayalım. bir bölü iki m v kare kinetik. bir bölü iki I W kare dönen cismin enerjisi. bir bölü iki K çarpı x kare yayın potansiyeli. Tabii ki hangi formülü neyi kullanacağız? Normal hız olan yerde tabii kinetik enerjiyi kullanırız. Dönen cismin açısal hızı olur. Açısal hıza döner. Tabii ki yay sıkıştığı için yayın x'i vardır. Oradan unutmayalım. Potansiyel enerji neydi? Hocam yükseklik konum enerjisi ismi M G H. M G H'da ne yapıyoruz? Unutmayalım diyelim arkadaşlar.